Bu son zamanlardaki meselelerden o dış dünyanın güvensizliği, yani yakın çevresinden bir tür söm- sömürme, yağmalama görmesi gibi bir durum. İşte bu telif mevzuları falan bilirsiniz. Bence bunlara atıf yaptığı bir cümle olmuş burası. Parçanın geri kalan kısmında da bu aslında yakın çevreye güvensizlik mevzularını sıkça görüyor olacağız. Dolar sterlin harcanır mı, ne oldu T L'nin güvenliği? Bu da zaten aslında yine dış dünyanın güvensizliği, işte ekonominin instabil olması, sabit olmayışı, öngörülebilir olmayışı. Yani güncel mevzulara da bir işaret burada mevcut. Şimdi bence parçanın en etkileyici cümlelerinden bir tanesine geliyoruz. Buldu sert zemin beni ve herkes bundan çok emin. Bunu ben iki şekilde yorumladım. Buldu sert zemin beni. Yüksekten düştüğünüzde o sert zemine bir şey yukarıdan yüksekten düştüğünde sert zemine çarpar ve artık onun daha da fazla düşeceği bir yer kalmamıştır. Bu bana düşüşüm sonlandı ve artık zemindeyim. Hani şey vardır ya bir de düştükten sonra, en zemini gördükten sonra, özür dilerim.